Hangisini giyeyim? Bunu mu? Hayır. Bunu? Hayır. Hmm, bunu?
Birini giy canım. Hepsi çok güzel. Ya da şöyle yap. Şu kırmızı elbiseyi giy. Sana çok yakışır.
Hayır, bunu sevmiyorum.
Öyle mi?
Hadi gel Tapasya, oyun oynayalım.
Şimdi oyun olmaz. Önce bana elbise seçelim. Birini giyip dışarı çıkacağım sonra.
Nereye gidiyorsun?
Büyük annemle A V M'ye gidiyorum.
A V M mi? O ne?
Bilmiyor musun? Alışveriş merkezi. Oradan bir sürü giysi, oyuncak alıyorum. Dondurma da yiyorum. Çok eğlenceli. Aa Ichcha. Seni de götürürüz. Sen de bizimle A V M'ye gel. Orada bir sürü şey alırız.
Ee, hayır hayır. Ichcha seninle gelemez.
Neden? Neden gelemezmiş?
Hayır kızım. Anlamaya çalış lütfen.
Hayır anne. Gelsin işte bizimle. İzin ver. Ichcha gitmezse ben de gitmem o zaman. Bak, annen hiçbir şey demiyor. Bu demek oluyor ki annen izin verdi. Gidip hazırlan. Dur. Ichcha hemen hazırlan.
E, tamam.
Hayır. Ichcha!
Ne giyeceğim? Hah.
Tapasya kızım. Hazır mısın? Hadi gel.
Ne oldu teyzeciğim?
Gidip Tapasya hazır mı bir bakar mısın?
Tamam teyzeciğim.
Büyük anne, ben geldim. Nasıl olmuşum?
Saçını, saçını nasıl yaptın? Yavrumun saçlarını kim yapmış? Gel şöyle bir ben yapayım. Şimdi daha güzel olacak. Çok iyi oldu. Kem gözlerden sakın. Çok güzel oldun. Divya,
Evet.
çok işe yaramaz insanları işe almışsın. Hadi gidelim.
Büyük anne, bir dakika bekle. Arkadaşım da bizimle gelecek. Bak, arkadaşım geldi.
Tapasya kızım, arkadaşın seninle gelemez.
Neden gelemiyormuş?
O gelmeyecek. Şu üstündekilere baksana.
Ichcha benimle gelecek.
Sana söyledim ya, Ichcha gelmeyecek.
Gelecek, gelecek, gelecek.
Kaç kere diyeceğim, seninle gelmeyecek.
Ee, Divya, çocuklarla bu şekilde konuşmaman lazım. Ee, çocuklarla nasıl konuşulur sana göstereyim. Tapasya kızım, gel buraya gel. Gel bakayım. Bak yavrum, sakın ısrar etme. Arkadaşını götüremem. Çünkü ona bir şey yapmak istiyorum. Nasıl diyorsunuz? Ee, sürpriz bizimle gelirse o zaman sürprizi öğrenmiş olur. Arkadaşına sürpriz yapmak istemiyor musun? Ne kadar güzel bir şey olur değil mi yavrum?
Evet, doğru söylüyorsun. Ichcha bizimle gelirse sürprizi öğrenir. Öyle değil mi büyük anne?
Gerisini Tanrı bilir.
Ichcha, sen bizimle gelmiyorsun, tamam mı?
Peki neden? Büyük annen istemedi mi yoksa?
Hayır, öyle bir şey değil. Şimdi sana bir şey söyleyemem. Şimdi ben gidiyorum. Hadi.
Hadi.
Hoşça kal Ichcha.
Divya? Ne oluyor? Her şey yolunda mı?
Evet. Damini, sen git ve Tapasya'nın odasını temizle. Gel otur lütfen.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।